Tesisat anahtarlarımızı aldık geldik. Su anahtarlarımızı, tadilat anahtarlarımızı. Neden? Çünkü Mario prensesi kurtaran bir tesisatçı. Az önce baktık.
Yani ben.
Evet. Bu oyunda ana karakterimiz Ahmet Eren.
<laughs>
Mario. Çok tatlı ha.
Ben de Mario'yum değil mi baba?
Evet, sen de öylesin.
Evet arkadaşlar, beni örnek alabilirsiniz.
Evet.
Sıkıntı yok.
İkimiz de Mario'yuz değil mi?
Evet. Otur.
Ve siz de beğeneceksiniz. Yoksa bu seriler biter. Anne olmasanız. Bize destek çıkmanız lazım dostum.
Evet. Arkadaşlar ben Ahmet'in çok az abone oldum. Bana 1000 aboneler atın.
Ya bak, telefonu açıyorsun.
Tamam.
Bir tuşa basmak zor mu? Ha? Bu serilerin devamını gelmek istiyorsan, gelmesini istiyorsan abone ol, like at ve bildirimleri aç. Ve videoyu ilk izleyen kişi sen ol.
Bıyıklarını kıvır. Hadi buyur.
Buraya ver bakalım.
Başla bakalım.
Sırayla mı?
Peki önce Ertuğrul başlasın. Sırayla oynayacağız. Önce Ertuğrul. Canlarımız çok kıymetli ama Ertuğrul, haberin olsun.
Tamam.
Zıpla bakayım bir. Tamam, canlarımız çok kıymetli.
Dur ben şunu öldüreceğim. <clears throat> Ah. O benim. Gel.
Altınları da topla.
Al.
Evet arkadaşlar, bizi seviyorsanız abone olun.
Benim.
Tekrar söyleyeyim.
Gitti. Gitti baba. Aa, güzelim ha. Güzelim mantar gitti.
Yedim mantarı da.
Ay ikisini birden öldürdüm.
Vay, burayı ben yapsam ne olurdu? Bir sürü şey vardı burada.
Onlar aşağı düşerken ben hepsini alırım.
Ben mesela Ertuğrul büyüseydi oradan can çıkacaktı.
Oradan can mı çıkıyordu?
Evet ama küçük olduğu için çıkmadı.
O benim. Baba gizli bölge buldum.
Oh my god, kafasına indin. Wow.
Ertuğrul, ama bu dakikalar altın bizim için çok önemli. O yüzden bence sen bunu bize ver. Evet, oyunumuza başlıyoruz.
Burası sanıyorum.
Evet, evet, hayır. Bura çok güzeldi ama. Peki al başla.
<laughs> Sen zor yerleri yap.
Bize vermiyor. Bize hep zor yerleri bırakıyor.
Ben çok kötü oynuyorum. Değil mi arkadaşlar?
Bize vermiyor.
<laughs>
<laughs> Canımız çok kıymetliydi hani. <laughs> Al. Evet. Başladık Ahmet Eren. Hadi Ahmet Eren.
Bütün altınlar kıymetli Ahmet Eren. Hadi. Aa, bendeki. Alsana oğlum.
Tamam.
İstesene oğlum, istemeden veriyorum. Sakın. Mantarlarını ye. Altınlarını topla.
Aa, çok kaslıyım ben.
Hepsi. Hepsi önemli, tamam mı? Aferin. Mantarlarını, yemeklerini yersen böyle büyürsün. Ertuğrul sen de büyürsün. Abin gibi büyük adam olursun. Okula da başlarsın. Tamam mı? <laughs>
Ama şimdi benim kaslı olduğumu söylememe gerek yoktu. Herkes bilir bunu.
Sonra böyle bıyıkların çıkar. Tamam mı?
Bunu da öğrenmiş olun.
Can. Evet. Gizli yerlerin de hepsini biliriz. Ahmet Eren maşallah ya. Bütün gizli yerleri de biliyorsun ha. Maşallah.
Havada bulutta uçarım. Gerisine de sokarım.
Bulutlar üstünde yürüyorsun zaten. Ateş ediyor Ahmet Eren.
Şuraya bir bak.
Ahmet Eren altınlar vardı orada.
Ne olsun ya?
Geride altınlar vardı. Üstüne bastığın yerde demek ki her şeyi bilmiyormuşsun.
Ben de öylesinin olduğunu biliyordum orada.
Ertuğrul dahi biliyormuş.
Ya he he.
Bunda da olacak galiba. Yokmuş.
Onda da olacak herhalde.
Olur öyle küçük minik şeyler yanılgılar.
Ah, kafam acıdı.
Doğa 9 tane altın topladın Ahmet Eren.
Bak. Ya.
Ahmet Eren galiba 100 tane toplayınca bir can veriyordu değil mi?
Evet.
Doğru hatırladık.
Bak şimdi kürsüye çıktım. Bizim okulda.
Bakacağız.
Evet yazmadılar Mustafa. Birincimiz Ahmet'e. <laughs>
Neler yaşıyor ya? Ertuğrul sen yine de mantarlarını yemeklerini ye.
Uçurumdan da atlarım. Geriye de döner saçarım. Oh yeah.
Mantarlarını yemeklerini ye.
Bravo.
Abin gibi şey yapma yine de. Tamam mı? Büyüyor ama biraz daha dengeli büyüyor. Bu çabuk büyümüş. Hele bıyık da yapılınca. Hızlı koş.
Hızlı koşmayı bilmiyorum.
Yüksekten iyi bir puan alırdın. 400 puan.
Hızlı koşmayı bilmiyorum.
Hızlı koşma. Bunu basılı tutarak hızlı koşuyorsun.
Sıra bende verin.
Çok hızlı.
Sosyal medya mı ne?
Evet.
Sosyal medyamız da var.
Sosyal medya hesabımız da var.
Aha. Adı yine Pakgiller. Takip edebilirsiniz.
Amanın dakikalar bitti.
Ve tabii ki abone olabilirsiniz.
Amanın. Amanın saniyemiz. Dur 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 şu altınları toplayayım. Amanın kaç saniye.
55 54.
Bak şunu biliyor musun? Buradan.
Nasıl attın onu?
Hop. 5000 puan. Bayrağın üstünden geçecektim az kalsın. Gördün mü? Evet bu arada bir şey anlatıyordun. Sen güzel anlatıyorsun ha. Sen anlat ben oynayayım.
Tabii.
Hadi canım. Şapka ona döndüyse bu kumandayı ona vermek gerekiyor ama buralarda
<laughs> Ama buraya geç, buraya geç.
burada ben de zorlanıyorum. Dur heyecan yaptım Ahmet Eren.
<sighs> Çok zor Ahmet Eren buralar gerçekten.
Kafamı acıttın. Bak. Buranın ilk üçüncü şeyi var.
Burada mıydı?
Ha, şu şu.
Şurada mı?
Şu şu.
Bu mu?
Ha.
Oo, altınlar bak. Ahmet Eren kaç altın? 96, 97, 98 Himmet abi. 99.
O ses ne güzel şey.
Can kazandık. 90.
Aynen ezilmez.
Yalnız biraz saniyemiz.
Kılıçlar çekildiyse savaştan dönülmez. Babam bu şapşikliği yaptıysa artık geri gelmez. Git bakalım.
Canı al. Canımdan oldum, canımdan oldum. İstersen bana verebilirsin.
Hayır. Ben oynayacağım. Oo!
Biz nasıl sonuna gideceğiz bu şekilde? Nasıl sonuna gideceğiz? Buna hali zaman olmuş. Hiç alıştırma yapmadan oyuna girdik. Aman. Ona rağmen yine de iyiyim yani ben biraz yani, değil mi?
Heh, geliyor.
Hop!
Ya var çatısına atlasaydım binanın ya.
Hancı! At sarayımı. Yolcu geldi.
Ya prenses burada kesin.
Yolcu geldi hancı. Prensesi bu sarayıma mı getirsen, bu şatoma?
Çünkü saray çok güzel.
Aha, oynamak ister misin Ahmet Eren?
Sen kötü bir insan mısın?
Ahmet Eren oynamak ister misin?
Evet. Ama oynamıyorum.
Ama büyükken ben oynayayım.
Tamam.
Dur, büyükken ben oynayayım. Bu prensesi kurtarmamız lazım. Oraya büyük gitmezse kalımız harap. Zamanlama çok önemli Ahmet Eren. Zaman geçiyor, farkındayım işte şu an. Allah'ım kahretmesin. Allah'ım! Amanın! Her yer ateş yeri, yangın yeri Ahmet Eren. Ahmet Eren her yer.
Ya baba bir şey diyeceğim. Bu adam bu kızı işkence ediyor ya kötü. Ejderha mı ne?
Ahmet Eren her yer yangın yeri.
Baba işte bu kızı işkence ettikten sonra şatosundan çıkarken nasıl çıkacak bu? Ölmeyecek mi? Hiç düşünmemiş mi?
Can aldık. Değil mi? Ahmet Eren yangın yeri her yer. Korkumdan çıkamıyorum. Bir yerden alev topları, bir yerden bu ejderhanın
Pis kötü kokulu nefes. Ya bak bir tane daha çıktı.
ateşi de sönmüyor.
Bir tane daha çıktı, gördün mü?
Ahmet Eren bunu nasıl geçeceğiz?
Küçülüp.
Yine mi küçülüp?
Prenses burada mı? Pislik.
Al bakayım. O dakikamız azaldı bak.
Ya bir şey olmaz. Zaten hemen şurada.
Koşarak geçelim mi bunu da?
Tamam.
Hileyle.
Evet. Hayır şu yukarı zıplayıp geç bence.
Yukarıda zıplayamayız Ahmet Eren.
Hayır şu küçük bir yer açtılar ya.
Ahmet Eren dakikamız doluyor.
Yukarı zıpla.
Hop.
Ya yukarı zıpla.
Çıkamıyorum.
Tamam.
Saldır.
Küçüldüm.
Bir şey olmaz.
Geçtim ha.
Ayağı da böyle.
Köprüsünü başına yıktım.
Ya bu da mı?
Thank you Mario.
Sen niye geri geldin?
Yine mi diğer kalede mi prenses?
Ya bu niye geri gelmiş?
Bence bu prenses değil. Bu prensesin yardımcısı bence Ahmet Eren.
Ya asistan işte kabul Baba.
Asistan prenses bu.
Baba.
Altınlar da çok güzel toplarmış.
Oh.
Orada dur.
Biliyorum.
Dur dur dur. Bir saniye bana ver.
Ben biliyorum.
Bana ver.
Burada bir şey var.
Tamam bana ver.
Evet biliyordum. Çünkü ben proyum.
Tamam çok iyisin prosun da onun ucunu kırmasaydın, ıskalasaydın canımızdan olurduk. Sonra dediğim gibi hani şu çiçekler çiçekler atsın, böcekler ölsün, kırlarda sevgililer el ele olsun. Aman. Pardon. Ahmet Eren ben şimdi sana anlatırken yani
Bütün bölümde gösterecek miyiz? Hemen hızlıca gitmeye mi çalışacağız?
hızlıca gitmeye çalışalım.
Bak şunu almaya çalış. Hayır.
Boş ver, ondan var zaten.
Seyircilerimiz hepsini görsün.
Hızlı koş, hızlı koş, hızlı koş. Buradaki gizli yol.
Seyircilerimiz hepsini görsün.
Buradaki gizli bölme. Bunu da yayınlayacağız mı?
2.
2'ye mi?
2.
Hayır. En sonuna gidelim bir an önce.
Ama baba hayır hayır hayır. Ama seyircilerimiz göremeyecek 2 ile 3'ü.
Ama sonuna gidemeyeceğiz. Asıl olan şey prensesi kurtarmamız. Evet merhabalar. Ahmet Eren okula gitti. Ahmet Eren'le birlikte sınırsız sayıda denedik. Ama sonuna gidemedik bu Mario'nun. Şimdi Ahmet Eren'e bir sürpriz yapıp sonuna gideceğim. Size de Ahmet Eren yokken, Ertuğrul burada ama. Ahmet Eren yokken size de hileli yerlerini göstereceğim.
Evet. Tabii sırayla oynayacağız. İki kişiliği de var. İki kişi.
Hayır, bu kez sonuna gitmemiz gerekiyor. Sen izleyicisin, ben oyuncu.
Ya nasıl?
Sen bir de bakıp da öğrenme, tamam mı? Hileli yerlerini. Sen zor yerlerden git. Tamam mı?
Hı?
Şuradan şu çiçeği alayım bari. Besleneyim en azından. Ay çiçek ve sağlık. Buradan yukarı Ertuğrul. İşte. Hop. İkinci oyun. İkinci oyun.
Hayır, üç, dördüncü.
Dördüncü, evet. Çünkü niyet ettik sonuna doğru gitmeye. İşte gizli yere geldik.
Baba çiçek yenilmez.
Şimdi bak, buradaki görünmeyen sütunları açarken çok dikkat edeceksin. Şu bir. Buraya geleceksin. Şu köşedekini açacaksın. Tamam mı? Sonra şu duvarları yıkacaksın. Sonra geri aşağı. Bu bir taktiktir. Kabala yaparsan olmaz. Sarmaşığı çıkaramazsın. Ertuğrul iyi izle şovu. Sarmaşık. Gördün mü? Tırmanacağım şimdi. Hop.
Ben tırmanayım ben.
Hop. Tırman. Şuraya bas. Tamam.
Şimdi Ertuğrul buradan geliyorum. Altınlar. Hop, çok severim biliyorsun. Neydi benim sevdiğim iki sarıdan bir tanesi? Altın. Diğeri neydi? Yumurta.
Yumurta yedi. Bir de sarmaydı.
Kaçıncı oyun? Sen bu rakamları öğrenmiştin. Kaçtı? Bu kaçtı?
6, 7,
6 mıydı o, 9 muydu?
o 6,
6, 9'un tersiydi değil mi? Öbürü?
7, 8.
Öbürü? Gözlük gibi olan iki yuvarlak üst üste. Biz kaça girelim?
8'e.
Tabii ki 8'e. En sonuncu oyun. Anam müzik. Dakika geçiyor dakika.
Seni yiyeceğim ben.
Daldık senin yüzüne.
La la la. Yuma altın, polis, polis, polis.
Anam bunu ateş de işlemiyor. Saniyemiz azaldı. Geldik en tehlikeli yere. Buradan mı cam vardı ya? Yokmuş. Dur, kafayı çek. Uy, kalbime iniyor. Uy. Aşağı düşüyordum. Anam, saniye bitti.
Ha, kaç kaç.
Yine bir başarısız girişim. Motivasyonum. Artık ben küçük bir bireyim. Uy. Zamanımız azaldı Ertuğrul. Sesler değişti. Bunu geçeceğiz de ne olacak sanki? Küçük kaldık. Canavara karşı nasıl mücadele vereceğiz? Geçtik işte. Ama küçük kaldık.
Aa bak.
Dur oğlum. Can gidiyor oğlum. Uy! Oğlum şurada bir şey olabilir, dur. Uy, ben biraz büyüdüm ha. Ertuğrul hemen küçülttüler beni Ertuğrul.
Bir daha mı bunda? Bir daha yapmak için bir daha mı geçeceğim?
Ertuğrul buradan nasıl geçeceğiz? Dur dur. Dur. Küçük yerden koşturup atlayacağız, dur. Anam! Uy. Şuraya girelim hele ya. Şuradan biraz altın altın.
Arkadaşlar ben yine kaçar. Ben kaçar arkadaşlar.
Biliyorsun. Ertuğrul. Ertuğrul. Sana anlatmadığım üçüncü sevdiğim sarı bir şey daha var.
Ne?
Neydi ilk ikisi? Biri altın, öbürü?
Sarmaşık.
Hayır, sarı olan. En sevdiğim şey. Yumurta. Öbürü neydi?
Sarmaşık.
Abinle senin sarı kelleniz.
En sevdiğim sarılar. Burada şimdi şunlar var. Uy! Yapma etme. Tutma. Zalım. Zalımsın.
Öyle mi? Ya ben bu saatte
Uy, aşağı düşüyordum.
bir.
Uy, mantar buldum. Azıcık büyüdüm Ertuğrul. Bir tane daha bir şeyler bulmam lazım. Büyümem lazım. Allah kahretmesin sizin be.
Ya. Allah'ım inşallah. Ya öleceğim ben.
Güçlü o. Sen de bizi güçlüt. Al sana da. Allah Allah kahretmesin.
Olmaz.
He. Kafamıza kafamıza at ablam. At kafamıza. Küçük kaldım işte. Uy, ağzının içine girdik. Uy. Anam anam. Garip anam. Çilekeş anam, bu oyunları nasıl geçeceğiz? Eğil lan, eğil lan, eğil. Eğil lan. Pus lan. Uy, işte şimdi yandınız. Ateş. Allah'ım. Zalım, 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 zalım.
İşe gir.
Zalım, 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 zalım. Buraya girilebiliyor muydu Ertuğrul?
Evet.
Buna girilemiyormuş. Kandırdın mı beni?
Anlamadım.
Dur şuradaki altınları alıvereyim. Zamanımız azaldı, bir can alalım. Ha? İhtiyacımız olacak. Hop. Hop. Uy! Direğin yine en tepesine hopladım. Ertuğrul canavar oyunu. Ertuğrul yanmamam gerekiyor.
Bot mu?
Evet.
Doğru sen şuradan ki.
Ertuğrul burada gireceğin yerler çok önemli. Burada gireceksin. Bunlar burada gireceğin yerler çok önemli Ertuğrul. Bak gördün mü? Sonra böyle aynı yere gelirsin.
Maviler. Mavi niye var ki?
Burada çıkar çıkmaz buraya giriyorsun Ertuğrul.
Niye?
Öyle hatırlıyorum çünkü.
Burada da buna mı giriyorduk ya? Bunu geçince mi ona mı giriyorduk?
Ben bir şey hazırlamam gerek.
En başa geldik. Doğru. O zaman ona girmiyorduk. Burada bir buna girdik. Şimdi şuna geldik. Evet. Yukarı çıktık. Girdik. Şimdi kuşlar var. Kuşlar. Canları. Balık mısınız? Uçan kuş musunuz? Uçan balık mısınız? Burayı da büyük geçebilmek. Yürü bakalım yürü. Yürü bakalım yürü. Lan git işte dedin ha. Bu tarafa git. Ay git. Allah'ım seni kahretmesin ya. Gitme tuşu çalışmadı ya. Gir gir gir. Şimdi tutukluk yapacak zaman mıydı? Heh, şu bir. Güzel. Şu iki. Uy. Koş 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 koş. Atla üstünden. Anam! Kuçu sen de atladım geçtim yolu. Anam! Kurtardım ya. Seni kurtarmak için ben ne kadar zaman harcadım. Prenses. Durduruyorum. Teşekkür etmekte haklısın. Seni kurtarmak için ben ne kadar zaman harcadım. Ne kadar küçüldüm büyüdüm. Ne kadar öldüm. Bunları bilseydin. Senin için verdiğim mücadeleyi bilseydin. Prenses. Buton B butona bas diyor. Devam et diyor ama yeter prenses. Seni kurtardık. Ahmet Eren, bu sürprizimi beğeneceksin. Ahmet Eren'le verdiğimiz mücadeleler sonrası yalnız verdiğim bu mücadelede galip geldim. Çocuklar kadar şenim. Oğlum sana bir sürprizim var.
Sen yokken çok çalıştım. Çok çabaladım. Mantar yedim, bitki yedim. Yeri geldi büyüdüm, yeri geldi küçüldüm.
Bu benim şimdi kendine yarar.
Tamam da yine de ben senin için yaptım. Senin için yedim. Adım Ahmet diyerekten. Büyüdüm, çabaladım.
Evet. Son oyuna büyük olarak geldim.
Görüyorsun. Geldim. Son oyuna geldim. Büyük olarak geldim.
Ve o da seni öldürdü.
Şöyle duvara.
Hayır.
Şimdi heyecan yapmadan
Sen öldün.
Göreceksin birazdan.
sakin kalabilirsek
Göreceksin. Çok çabaladım oğlum.
bu işi
Bir tebriği hak ettim. Baksana koşarak giriyorum. Ne kadar hevesliyim.
Önce hizmetçiyi kurtarırsın sen o zaman.
Deliklere bile koşarak girdim. Bu oyunun sonunda prensesi kurtarılıyor yalnız. Dikkatini çekerim. Sonra
Sen oraya kendini koymuşsun. Orada başka bir adam vardır.
baksana. Olur mu canım? Baksana uçan kuşlar falan filan.
Pakgiller canları.
Görüyorsun kuşların arasından.
Ben de 10 kez denedin yapamadın da.
Balık deseni, uçan kuş deseni.
Kendin mi yapıyorsun? Sen her seferinde kendin mi olmak zorundasın prensesi ya?
Ben kendi kendime de en az 10 kez denedim.
Burayı da büyük geçelim.
Bayağıdır oynamamıştık. Görüyorsun. Yüzdüm, derinlerde yüzdüm. Ateşle su bile birleşti. Ahtapotların arasında ahtapotlarla uğraştım.
Yürü babam yürü.
Az daha ileri alayım.
Diyecek bir söz bulamıyorum.
Ben girişte de.
Fiziklere karşı bir şey yapmışsın.
Hadi ya.
Görüyorsun bak onlarla ucu ucuna koştum. İki ahtapot. Bir tane de yetmiyor.
Gir gir gir.
Beni markaja aldılar.
Daha çok oynuyor gibi gözüküyorsunuz baba.
Beni markaja aldılar. Hatta şurada bak. Buradan çıktıktan sonra hep bana mı bir şeyler atacaksın? Ben de ona ateş attım.
Gir gir.
Bunu yok ettim bak.
Tutukluk yapacak zaman mıydı?
İzle.
He?
Gördün mü?
Şu bir.
Ya benim de ateşim vardı. Ateşler arasından çıktım.
Uy.
Ama oğlum görüyorsun. Ejderhaya geldim şu an. Oğlum! Kurtuldum işte burada.
Hep dediğin gibi popomdan iğne yaptı.
Atla Anam! Kuçu sen de atladım geçtim yolu.
Ama ateşi attı. Beni kurtuldu.
Anam kurtardım ya.
Gördün mü?
Seni kurtarmak için ben ne kadar zaman harcadım.
Bana teşekkür ediyor oğlum. Görüyorsun.
Prenses.
Bak.
Durduruyorum. Teşekkür etmekte haklısın.
Durdurdum oyunu. Bak.
Seni kurtarmak için ben ne kadar zaman harcadım.
Yaşıyorum. Ne çaba sarf ettim ben bunu başarmak için.
Ne kadar mücadeleyi bilseydin prenses.
Küçük de olsam başardım. Yani prensesin yanında küçük kaldım burada biraz ama.
Sen küçük daha iyisin ya, daha tatlısın.
Buton B butona
Gerçek mi?
Zaten küçük değilsin.
bas diyor, devam et diyor
Gerçek mi?
Evet.
ama yeter prenses.
Ben de küçük olmayı, senden birlikte küçük büyümeyi isterdim, küçük olmayı.
Seni kurtardık. Ahmet Eren, bu sürprizimi beğeneceksin. Ahmet Eren'le verdiğimiz mücadeleler sonrası
Ben de küçük olsaydım seni daha çok seviyorum büyük
yalnız verdiğim bu mücadelede galip geldim.
Sen benim en sevdiğim büyük oğlumsun, biliyorsun değil mi oğlum?
Çünkü başka büyük olur.
Çocuklar kadar şenim.
Sen benim en sevdiğim en büyük oğlumsun.
Evet.
Çünkü iki kardeşiz ve en büyüğü.
Yeni bir dünya için B'ye bas diyor ama basmayacağım.
Ama prenses bak ne kadar teşekkür ediyor, ne kadar minnettar. Evet. Oğlum videomuzun kapanışını yapalım.
Evet.
Bir şeyler söyle, son sözlerini.
Değerli bir söz olarak bir daha sakın ben de prensesi kurtarmam olsun bensiz.
Sensiz tamam oğlum. Seninle başaracağız bir daha. Tamam. Yani benim bu, senin biliyorum bu beni tebrik etmenin yollarından bir tanesi. Evet, bizi izlemeye, bizimle kalmaya devam edin. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmaktan imtina etmeyin. Daha güzel videolarda, daha güzel oyunlarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, Allah'a emanet olun. Bu bayramdan önceki son videomuz. Size bayram hediyemiz olsun. Tüm izleyenlere. Hayırlı bayramlar, hayırlı Ramazanlar.
Bir dahaki prensesi benim kurtarma dileğimle.
İnşallah.